Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elmas nasıl yapılır ona bir bakacağız. Bu videoyu sizin için çekiyorum. Yani yapamayanlar vardır belki. Neden böyle yapıyorum? Çünkü neden yapıyorum? Çünkü öylesine yani, böyle bazıları yapamıyordur belki. Yapamıyor, kesinlikle yapamıyordur arkadaşlar. Yani yapıyordur diyenler bence delirmiş. Mesela örnek vermek gerekirse ilk D J P R yapın, öyle alışırsınız zaten. Sonra şurada var ya kara sakal, mesela şu bebek Bob var bir tane Bob. Yani mesela şimdi D J P R'den örne-, örnek vereyim mesela. Birazcık kasıyor olacak o kadar yani. Yani bu iPhone on yedi Pro Max değil. on yedi de değil, on sekiz de değil, on dokuz da değil. <coughs> Mesela. Boğazım yırtıldı. Mesela bakın, elmas yaptık. Gördünüz. Yani kolay. Kolay. Alışanlar için kolay ama yeni yapanlar için zor seviyesinde. Zor dediğim imkansız, impossible seviyesinde. Her türden insan yapabilir. Bunun bir e, sınırı yok yani, yapabilirsiniz hepiniz. Hepimiz hani lütfen. Hepimiz aynıyız. Çığlık yapma. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videosuz kalmayalım diye kalmayın diye. Neyse, boş ver ya. Anlamı yok zaten videonun. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.